Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kremasız magnolia nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz direkt tarife geçelim. Öncelikle kreması için uygun bir tencereye 1 litre sütümüzü alalım. Üzerine sırasıyla 1 bardak toz şeker, 4 yemek kaşığı nişasta, 2 adet yumurta, 2 tane vanilyamızı ekleyerek çırpalım. Ardından ocağı açalım. Sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Koyulaşan ve göz göze olan muhallebi ocaktan alalım. Üzerinin kabuk tutmaması ve soğuması için 5 dakika daha çırpalım. Bisküvi olarak eti burçak sade bisküvi ve limonlu bisküvi kullanacağım. Öncelikle bunları robottan çekelim. Hazırlamış olduğumuz kuplarımızın içine bir miktar kremamızdan ekleyelim. Hazırladığımız tatlılarımızın kenarına bu şekilde dilimlenmiş muzlarımızı ekleyelim. Şimdi üzerine robottan çektiğimiz bisküvilerimizi ekleyelim. 2 yemek kaşığı yeterli oluyor. Bisküvilerimizin üzerine tekrar kremamızdan ekledik. Şimdi tekrar üzerine bisküvilerimizden ekleyelim.
Kremasız magnolia yaptık. Bu şekilde hazırladık. Süslemesinde damla çikolata ve muz kullandım. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.